Enflasyon verileri açıklandı. Tüketici enflasyonu aylık %1,37 artış gösterdi. Yıllık enflasyon ise %35,05 olarak gerçekleşmiş oldu. Piyasa beklentisinin altında bir enflasyon. Gözlerde artık faiz indiriminde. Peki ne kadar olacak? Hangi sektörler ilk etapta etkilenecek? Kurumların ve analistlerin 24 Temmuz toplantısında 250 ila 350 arası baz puan faiz indirimi beklentisi mevcut arkadaşlar. Ayrıca JP Morgan ve Morgan Stanley Türkiye için tahvil ve TL ağırlığını arttır tavsiyesini yayınladı. Temmuz'a dahil önümüzdeki 3 toplantıda toplam %7,5 faiz düşüşü bekliyorlar. İlk etapta pozitif etkilenecek sektörler ise özellikle finansman maliyetlerinin düştüğü sektörler olacaktır arkadaşlar. Düşük faiz ortamı şirketlerin ve hane halkının krediye erişimini kolaylaştıracağından dolayı bankacılık, otomotiv, inşaat ve gayrimenkul sektörleri doğrudan olumlu etkilenebilir. Özellikle bu sektörlerde birçok teknik göstergeyle filtrelediğim yıldız ve ana pazar hisselerinde bir sonraki videomda sizlerle detaylı bir şekilde inceleyeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.